Toros Üniversitesi ve Toros Devlet Hastanesi işbirliği ile yayın hayatına devam eden Toroslardan Gelen Sağlık programına hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Programımızı hep ya Toros Devlet Hastanesi'nin uzman hekimleri ya da Toros Üniversitesi'nin kıymetli hocaları ile yapıyorduk. Ekranlarımızı dışarıya açmıyorduk. Çünkü işbirliği protokolümüz de bunun üzerine kurulmuştu. Ancak gelin görün ki çok önemli bir konu var ve hepimizi, tüm toplumu ilgilendiriyor ve mutlaka geniş halk kitlelerine bu konunun ulaştırılması, konu hakkında bilgi sahibi edindirilmesi gerekiyor. Bu amaçla Yeşilay Şube Başkanımız Sayın Halit Pekduran'a ekranlarımızı açtık ve bugün konuğumuz olacak. Hoş geldiniz Halit Bey.
Hoş bulduk Ruhsar Hanım.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Bizi davet ettiğiniz için, buraya kabul ettiğiniz için teşekkür ederim başta. Kendim ve yönetim adına.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir misyon üstlendiniz. Göreve yeni başladınız. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Yolunuz açık olsun. Çok önemli bir görev üstlendiniz ve zor. Birçok kurumla işbirliği yapılmasını gerektiren önemli toplumsal bir soruna parmak basacaksınız. Bu konuda çok önemli çalışmalar bekliyoruz sizden ve yapacaklarına olan inancımız da aldığımız enerjiden dolayı sonsuz.
İnşallah.
Kimdir Halit Pekduran efendim?
Efendim,
Seyircilerimize anlatırsanız, kendinizden bahsederseniz çok seviniriz.
efendim ilk önce teşekkür ediyorum bizi kabul ettiğiniz için.
Onur duyarız, sağ olun.
Ee, Halit Pekduran ben. bin dokuz yüz seksen iki Mardin Midyat doğumluyum. bin dokuz yüz doksan bir senesinden itibaren Mersin'deyiz. Ee, bir aile şirketi olarak kuyumculukla başladık. Ee, iki bin yedi yılında MUSİAD, Genç MUSİAD'ı kurarak MUSİAD yönetiminde bulundum. Arkasından çeşitli S T K'larda görev aldım. iki bin on dört yılında e, Yeşilay'ın yönetimine seçildik ve iki bin on dörtten itibaren Yeşilay e, yönetiminde görev almaktayım.
Evet.
Bugün e, Rabbim nasip etti. yirmi iki Ocak iki bin yirmi ikide yeni yönetimde başkan olarak bizi uygun gördüler büyüklerimiz ve bu şekilde başladık şu anda Yeşilay'a.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Ee, zor bir yolunuz var. Ancak çok güçlü de bir kadrosu var başkanın ve müthiş bir de enerjisi var. O yüzden biz de yapacağına olan inancımızı taşıyoruz efendim. Evet, e, Halit Başkanım, e, Yeşilay nedir? Neyi amaçlar? Faaliyet alanları neyi kapsar? Sonrası da e, Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ne geçeceğiz ama önce Yeşilay'dan başlayalım.
Ben şöyle ilk önce yönetimimi tanıtmak istiyorum. Çünkü Yeşilay'ı e, yüz iki yıllık bir kuruluş olduğu için hemen hemen e, toplumumuzun her kesimi tanıyor.
Lütfen, evet. Evet.
Ama biz bir yönetimimizle başlayalım. Ondan sonra Yeşilay'ımızı konuşsak uygun mu?
Buyurun. Tabii ki.
Şimdi yirmi iki Ocak e, iki bin yirmi ikide şükür Rabbime genel kurulumuzu yaptık ve e, yönetimimizi seçtik.
Evet.
Yönetimimizi seçerken ne yaptık? E, sağlıktan bir arkadaşımızı aldık. Sizin de yakından tanıdığınız e, Toroslar İlçe Sağlık Müdürümüz Hasan Dinçer'i yanımıza aldık. Sağlıkla ilgilenebilmesi için. E, kime ihtiyacımız var? Milli Eğitim'e. İl Milli Eğitim Müdür Yardımcımızı yanımıza aldık. Mikail Eren Bey'i. O da Milli Eğitim şeyinde bize yardımcı olacak inşallah.
Projelerinizde.
E, esnafa hitap eden bir yöneticimiz olsun dedik. Reşit e, Uysal arkadaşımızı yanımıza aldık.
Evet.
Bir de yönetimde olmazsa olmazımız e, bir bayan olsun dedik. Çok sevdiğim bir ablam Ülkü Sıdalı'yı yanımıza aldık. O da biz bir yere gittiğimiz zaman bir bayan olarak önümüzü hiç olmazsa kapıyı çaldığı zaman daha rahat açılır e, mantığıyla.
Her yerde kadın olsun mutlaka.
Aynen.
Evet, çok iyi yapmışsınız.
E, biraz gençlere biraz fazla önem veriyoruz. E, Toros Devlet Hastanesi'nde başhekimimizin özel e, danışmanı pardon Nurullah Bey'i aldık yanımıza. Nurullah Bey'le de e, iki bin on bir yılından beri tanışıyoruz ve çalışıyoruz. Bir tane hocamız olsun. Diyanet'ten de bir hocamız aldık.
Evet.
Serdar Çiftçi. O da anlatacağımız projelerde inşallah e, onun da bir güzel yeri var. E, gıda mühendisi bir arkadaşımızı aldık. Rabia Saltık. O da bizimle. Böyle güzel bir yönetim kurduk. İşte bu yöneticilerimiz de şükür e, yirmi yirmi beş günlük bir kısa dönemde hemen hemen Yeşilay'ı bütün Mersin'e tanıttık.
Tanıttınız. Evet.
Ve daha da inşallah tanıtacağız. Çünkü koşacağız ki onlar da e, arkamızdan koşacak. Çünkü ben tek başıma birim.
Tabii, tabii.
Ama benim yönetimim hepsi kıymetli ve hepsi sağ olsun gecesiyle gündüzüyle hiç e, beni yalnız bırakmıyorlar.
Güçlü bir kadroyla.
Ben burada hepsine e, sizin önderinize de teşekkür ediyorum. Bu arada unuttuğumuz bir şey, e, Yeşilay'ı devraldığımız Nezir Şendur.
Evet.
Abim de çok çok bundan teşekkürlerimi sunuyorum.
Onun da emeklerine sağlık.
Onda çok emeği var.
Geçmiş dönemde çabaları için.
Allah razı olsun. Ee, onu tabii unutmamamız gerekiyor. Çünkü o yüksek istişare heyetimiz oldu şu anda. <laughs> O da bizi takip ediyor.
Evet. Tecrübelerini size aktaracak tabii ki.
Aynen. Hı hı.
E, evet efendim, tekrar dönelim e, sorumuza.
Dönelim. Hı hı.
Yeşilay nedir? Faaliyet alanları nedir?
Yeşilay bin dokuz yüz yirmi yılında İngilizlerin e, işgal güçleriyle İstanbul limanına e, yanaşan bir geminin içerisinde alkol, tütün ve bu tür e, Maddeleri gençlerimize ücretsiz olarak dağıtmaya başladılar. O zamanda da bedava dağıttılar, e, gençlerimiz işgale yenik düşsünler diye. Orada e, Doktor Mazhar Osman Uzun hocamızla e, ve arkadaşları bir Mart bin dokuz yüz yirmide kuruluyor.
Evet.
Ve bin dokuz yüz otuz dört yılında e, Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığında ve e, bin dokuz yüz otuz altıda da İsmet İnönü'nün Başbakanlığında Yeşilay e, özür, e, Bakanlar Kurulu, Bakanlar Kurulu e, kamu yararına, evet kamu yararına çalışan bir dernek oluyor.
Bir sivil toplum örgütü olarak kararıyla. Evet.
Ve şükür bugün yüz iki yaşında. Tabii çok çok güzel çalışmalar yapıyor bağımlılıkla ilgili. Bunun yanında güzel projeler çıkartıyor. Yani e, YEDAM'ı açtık ardından. Yani burada şu anda YEDAM'ın hemen hemen e, beş yıllık süre zarfında Türkiye içerisinde yüz dört tane yerimiz var. Yurt dışında da Kıbrıs'ta yüz beşinciyi de açtık.
Evet.
Bunda iki buçuk ay önce Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bütün Türkiye'ye açıldı.